Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte WhatsApp video yüklenemedi sorunu nasıl çözümlenir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım, aktarımı detaylı olarak sizlere gerçekleştirelim. Öncelikle telefonunuzun internete bağlı olduğuna emin olun. S D kartınız sorunları neden oluyor olabilir. S D kartınızda yeterince boş alan olduğuna emin olun. S D kartınızdaki WhatsApp dosyası içeriğini yedekleyin, silin ve yeni bir WhatsApp dosyası yaratıp içeriği yeniden geri yükleyerek video yüklenemedi hatasından, sorundan kurtulabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.